Arkadaşlar, efsaneviye param yetiyor, onu alacağım. 3 3 ses mi geldi? Ne oldu? Heh, efsanevi aldım. Arkadaşlar, bende şey var. Sincap'ın kostümü var. Hiç merak etmeyin. İstediğim geldi. Tamam. Abi hadi. Bir kart daha ver, yeter bana. Hadi. Max! Max çıktı! Oha! Max çıktı! Abi Allah çarpsın Max çıktı. Max çıktı! Max çıktı! Abi efsanevi çıktı. Oh my God! Abi nasıl? Lan nasıl bende Max yoktu? 58 karakterim oldu. Yani kaç tane efsanevim oldu? 5 efsanevim oldu. 58. Oyunu bitirmeme az kaldım. Neydi? Maxlayabilirim. Hatta yok ya. Maxlamayacağım. Bu videoya en az yani 20 like gelirse belki maxlayacağım.